Ben sohbetlerde çok istifade ettim kendi açımdan. Mesela Cabir radıyallahu anh herhalde bir sohbette dinledim. Hanımı, oğlu vefat ediyor. Seyahatteymiş, geliyor. Oğlunu yıkıyor, kefenliyor ama demiyor ki ona oğlumuz vefat etti, sabahleyin söyleyeyim diyor. Üzülmesin, yoldan geldi. Bunu ben okuyunca kendim öyle ibret içinde kaldım. O gün de hayret içinde bir şey, kapıya bir zat geldi. Bana Mehmet Bey'in bir yakınının vefatını söyledi. O da sohbetteydi. 12'de eve geldi. Dedim ki ben bu acıyı söyleyemeyeyim. Mehmet Bey bu gece uyumaz. Sabah kahvaltıyı yaptıktan sonra söyleyeyim dedim. Bakın orada o sohbet bana bir ikaz oldu. Sohbetlere gittiğim zaman o kadar neşeyle eve dönerdim ki Hacı annenin saçını tarardım, kahvaltısını hazırlardım. Onun da yüzü gülerdi. Belki hiçbir psikologdan alamayacağım terapiyi onun hayır duasıyla alırdım. Burada gençlerimizi hizmete, anneleri de geçiminin yollarını öğretecek inşallah nasihata sahip olmalarını Allah'tan niyaz ederim. Çünkü büyüklerin yol göstericiliği pek çok yuvayı bir araya getirmiştir.
Efendim siz rahmetli eşinizle birbirinizi toplum içinde taltif eder miydiniz?
Ederdi.
Nasıl yapardı efendim?
O ederdi, bana Cumhurbaşkanı dermiş, Reis Cumhur dermiş böyle. Hatta reis diye yazmış telefonunu. Ben de ona hep diyorum ya işte o nikahta bir keramet vardı. Hiçbir zaman ben onu Mehmet diye çağırmadım hayatımda. Hep Mehmet Bey dedi. Yani böyle yalnız kaldığımız zamanda bile. Yalnız Hacı anne rahmetli Memoş derdi oğlu. Bak Memoş gel, seni Hacı anne çağırıyor derdim. Yani latifeleşirdik ama bu şakalaşma da bir edep dairesindeydi. Aslında asık yüzlü, suratlı insanlar değildik. Güler yüzlüydük birbirimize karşı. Emredici değildik, rica ediciydik. Mesela beni bazen Mehmet Bey farkında olmadan azarlamıştır. O da sigara yüzünden.
Sigarayı çok içiyordu. Ben de sigarayı bırak dedim. O zaman beni kırdı söylediği sözle. Sonra özür diledi. Ben öyle mi konuştum diye. Yani hani derler ya, kişi noksanını bilmek gibi irfan olamaz. O andaki noksanımızı, o andaki belki bir feveranımızı idrak edip bir dönüş yapmamız, özür dilememiz lazım. Allah rahmet eylesin. Evet, onu ama asıl o terbiye dairesine girmesine vesile olan Hacı Veyiszade 7 yaşındayken onun duasını almış. Hatta diyor ki biz çocuklar, mahalledeki çocuklar, Konya'nın yerlisi kimdi?
Benim efendim.
Ha, sen nerede oturuyordun?
Efendim Nalçacı'da oturuyoruz biz.
Mehmet amcan da Fenni Fırını bilir misin? Yıkıldı orası.
Bilirim efendim.
İstanbul Caddesi.
Hı hı.
O İstanbul Caddesi'nde bunların mağazası var. Mağazaya Hacı Veyiszade geliyor. Babası, dedesi Hacı Baba da ona bir takım ikramlarda bulunuyor. Gelirken mahallenin bütün çocukları Hacı Veyszade'ye selam veriyorlar. O da selamı çok güzel alıyor, okşuyor başlarını. Mağazaya da gelince Mehmet amcan 7 yaşındaymış. Mehmet Bey'e dua edebilmek için su istiyor ondan. Mehmet su getirir misin oğlum diyor. Ben ilk önce diyor dolaptaki herhangi bir bardakla su getiriyordum. Sonra düşündüm ki diyor bu hoca efendiye dolaptaki bardakla su getirilmez. Gittim eve diyor. O hemen Fenni fırının yanında onların yüksek bir konakları vardı. Dededen kalma, orayı istimlak ettiler. Bir diyor billur bardak getirdim. Çeşmede güzelce yıkadım. Ona güzel suyu doldurdum. Başımı da önüme eğiyorum ki diyor suya güneş gelip de ısınmasın. Getir suyu verirdim ona. O da bana berhudar ol oğlum derdi ve başımı okşardı. Onun başımı okşaması bana dünyaları verirdi. Bakın ne kadar güzel duaya vesile olacak davranışlar var. İlk hocası Hacı Veyiszade. Ondan önceki hocası Hacı babası demiştim size, 8 sene 8 ay askerlik yapmış. Hatta Kütül Emmare'yi ben ondan duymuştum, zaferle bittiğini. Daha sonra Sami Efendimiz'e rastlıyor. Ondan ders alıyor, intisap ediyor. Daha sonra Musa Efendimiz'in köşküne çok gelirmiş. Yani Hacı Baba, Ahmet Hamdi Topbaş Efendi, Osman Efendimiz'in dedesi. Böyle büyüklerin dualarını almış. Bu fakirin de mesela demin size Hacı, Allah rahmet eylesin, Alvarlı Muhammed Lütfü Efendi'yi anlattım. Onun duasını aldık. Elini öptük. Evimize Sami Efendimiz çok gelirdi. Güllü Köşk'te otururdu. Evi şöyleydi mübareğin.
Demiryolunun öteki tarafı onlar, bu tarafında biz otururduk. Mübarek, güler yüzlü, hacı anne aynı şekilde evimize gelirlerdi, ziyaret ederdik. Bu büyüklerin duası eve rahmet oluyor evladım. Bir de sadıklarla dost olmak çok önemli. Mehmet amcan varlıklı bir ailenin evladıydı. Eğer o sadıklarla dost olmasaydı salihlerle arkadaş. Bir salon beyefendisi olurdu ama gittiği yol İslam çizgisi değildi. Ben de aynı şekilde memur çocuğuydum. Benim akrabalarımın çoğu çok yüksek yerlerde. Bir tanesi de bugün Birleşmiş Milletler Üniversitesi'nde rektör. Ama ne işe yarar? Dinini kaybetmiş. Elini açıp dua etmeyi benzer. Ayşe Şasi'ye bu başörtüyü niye örttün dedi. Bu ne Ayşe dedi bu başörtü. Meğer onlar kolejden arkadaş. Yani demin size dedim ya, mis yanında kokan sirayet ediyor. Yani İmam-ı Gazali'nin buyurduğu gibi ilk önce fikren akraba oluyoruz. Sonra kalben komşu oluyoruz. Konuştuğumuz kişiler çok önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. İhtiyaç miktarı konuşacağız. Fazlası kalbimizdeki nurun gitmesine sebep oluyor. Allah gelecek günleri hayır eylesin. Kızlarımıza dua ediyoruz. Elimden geldiği kadar ben onlara nasihat ettim. Geçen gün Genç Mecmuası'nın filenin üstünde bir toplantısı varmış. İnşallah Osman Efendimiz de sohbetlerinde bunu diyor ya, arzı endam değil, arzı hal edelim diyor. Kızlarımız arzı hal etsin. Yani tesettür çok önemli bir konu. O kadar önemli bir konu ki ben başımı açtığım için ağladığımı biliyorum. Ama açmak zorundaydık. Açtırıyorlardı zorla başımızı. Tahsil hayatında.